İyi günler. Bugün değerli sponsorlarımızdan Mekap'la birlikte sponsorluk anlaşmasını imzalamak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Mekap'ın Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Selçuk İskender Bey ile birlikteyiz. Tabii bizim jenerasyonumuz, yani 50-60 yaş grubundaki insanlar Mekap'ı çok yakından tanırlar. O yıllarda, 70'li yıllarda spor ayakkabısında, özellikle de bu ithalatın yasak olduğu dönemlerde ülkemizdeki 2-3 spor ayakkabısında 2-3 lider kuruluştan birisiydi. Daha sonra şirket Selçuk Bey tarafından alınıp 1996 yılında da ürün gamına iş güvenlik ayakkabılarını ekleyerek iş güvenlik sektöründe çok önemli bir marka haline gelmiş bulunuyor. Her zaman söylediğim gibi tabii ki bütün sponsorlarımız bizim için çok değerli. Ancak bizim topraklarımızdan çıkan markalar bizim için ayrı bir değer ifade ediyor. Bu anlamda da Mekap'ın ülke pazarında gelmiş olduğu noktayı da yine gururla ve onurla bu toprakların bir insanı olarak takdirle izliyoruz. Başarılarının da devamını diliyoruz. Ama ilerleyen yıllarda da gençlik yıllarımızda beğeniyle giydiğimiz spor ayakkabılarının çağımıza uygun modellerini üretmelerini de kendilerinden bekliyoruz. İnşallah. Temennilerimizden birisi de bu. Her sponsor olduğu gibi Mekap da bizler için son derece değerli. Kendisinin aynı zamanda bir Trabzonsporlu olması, iyi bir Trabzonsporlu olması ve bu toprakların insanı olması bu sponsorluğa ayrı bir değer ve ayrı bir önem katıyor. Ben bu sponsorluğun hem Trabzonspor'a hem de Mekap'a hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Her zaman söylemişimdir. Sponsorluk tabii ki kulüp finansal açısından baktığımız zaman kulübe artı değer katan, olmazsa olmazlardan, hangi sektör olursa olsun olmazsa olmazlardandır. Ancak sponsorluk aynı zamanda birbirine değer katmaktır. Bu anlamda da baktığımız zaman hem Mekap Trabzonspor'a, bu spordaki geçmişini de düşünecek olursak, hem de Trabzonspor'un Mekap'a değer katması ve inşallah bizim sayemizde pazar paylarını büyütmeleri, bizim de bu işbirliğiyle birlikte Önümüzdeki yıllarda da sponsorluk faaliyetlerimizin artarak devam edeceği düşüncesindeyim. Ben tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tabii bu sponsorluğun oluşmasında büyük pay sahibi olan yönetici arkadaşımız Dursun Ali Sakarya'ya da ayrıca teşekkür ediyorum.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz bu güzel nazik konuşmanız için. Biz Mekap ailesi olarak Trabzonspor'a sponsor olmaktan çok büyük onur ve gurur duyduk. Niye? Gençliğimizin, çocukluğumuzun hayali. Trabzonlu olup da Trabzonspor veya Trabzon sevdalısı olmamak mümkün değil. Bizim markamızın da buna bir destek sağlaması bizim için büyük gurur ve onur verici bir şey. Zaten buradaki bu güzel tablo bunu bize gösteriyor. Çocukluğumuzda hayal ederdik. Hep Trabzonspor, hep Trabzonspor. Yaşlandık yine hayal ediyoruz. Hep Trabzonspor, Trabzonspor. Niye? Ya Trabzonspor bizim her şeyimiz. Yurt dışına gidiyorsunuz, Trabzon'u değil de Trabzonspor'u soruyorlar. Yani bu derece şehrin önüne çıkmış bir spor faaliyeti, futbol kulübü. Buna destek olmak bizim için onur ve gurur verici. İnşallah önümüzdeki yıllarda da bu sponsorluk vazifesini devam ettireceğiz. Biz bunu bir vazife olarak addediyoruz. Çünkü Trabzonspor Trabzon'da olup, Trabzonlu olup, Trabzon'da iş yapıp Trabzon'a destek olmamak düşünülemez diye düşünüyoruz. İnşallah gelecek sezonlarda bu sponsorluğumuzu devam ettirmeyi düşünüyoruz. Bu vesileyle ben çok teşekkür ediyorum. Bu sezonda inşallah bunu şampiyonlukla sizin başkanlığınızda taclandırarak daha ileriye götüreceğimize inanıyoruz.
Çalışanlarınızın verimini artırmak için, üretime de katkıda bulunmak için tabii ki çalışanlarınızın mutluluğu son derece önemli.
Evet başkanım. Önemli, evet.
Bu sadece saha sonuçlarıyla, skorla sağlanacak bir şey değil.
Evet.
600 çalışan dediğimiz zaman yani bunlar neresinden bakarsak bakalım 1200 kişilik büyük bir aile.
Evet, eşleriyle beraber. Biz de bunları formayla taclandırmayı düşünüyoruz başkanım.
Peki. 1200 <laughs> ama 1200 aralarında bekarlar da vardır.
Vardır.
Biz
1061 yaparsak diyoruz.
bunu 1000 forma olarak 1061 forma.
Yok, 1061 yapalım başkanım. Siz başkanımız söyledikten sonra biz bunun sesini söylememiz mümkün değil.
<laughs> Estağfurullah. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sizlere de hayırlı uğurlu olsun başkanım.